Değişim Oyunu üçüncü günden herkese merhaba. Bugünkü konumuz potansiyelimiz. Ee, birinci gün biliyorsunuz bir şeyleri böyle hatırladık. Sonra işimize neler yaramıyor onlara baktık ve yerine yeni bir şey ne koyabiliriz diye baktık. İkinci günümüzü yine izlemeyenler bir ve ikiyi izleyebilirler. Zaten çok uzun değil. Üçüncü günde de yeni bulduğumuz, yeni edindiğimiz o minik alışkanlıklar, o bizim için çok değerli, o küçük, hani her şeyin küçüğü sevilir denir ya. Ee, işte o minik bir şeylerin yavrusu gibi düşün yeni edindiğiniz alışkanlıkları. Nasıl onları böyle sürekli birlikte olmak istiyoruz, sürekli seviyoruz, sürekli onlara bir şefkat gösteriyoruz. Aynı onun gibi, e, bir, e, şefkat göstermeniz aslında çok önemli. Yeni, e, edineceğiniz alışkanlıklara ve yeni bulduğunuz alışkanlıklara. Bunu sadece deneyin. Yani benim dediklerim doğru olabilir, olmayabilir. Sadece kendiniz için, e, kendi açınızdan denemenizi istiyorum. E, bir şey kaybetmezsiniz çünkü çok küçük vaktinizi alacak zaten. O yüzden şimdi bugün potansiyelden bahsedeceğiz. Potansiyel ne demek? Ben kendimde ge-, geçmişte yaptığım, e, yanlış alışkanlıklarımı kendim bulduğumda, yazdığımda ya da fark ettiğimde, aa bunu da yapıyormuşum diye arkası gelecek. Bunu yapmayı bir deneyin. Yani kendinize bir on dakika ayırın, çok değil beş dakika ayırın. E, ve bir deneyin sadece. Yani geçmişte yaptığım alışkanlıklarım ve bunların çıktıları neler? E, buralarda ben neleri bırakmam gerekiyor da sürekli işte aman boş ver yarın bırakırım ya da işte birkaç ay daha geçsin sonra zaten işte bırakacağım gibi erteliyorum kendime. E, bunlar da çok önemli değil. Bunların yanına ekleyeceğimize bunları bulacağız. Bunların yanına minik alışkanlıklar ekleyeceğiz. Çünkü bunların yanına minik alışkanlıklar eklediğimizde zaten kendimiz için başka bir yer açmış oluyoruz. Daha sihirli bir alana dönüştürmeye başlıyoruz o, e, çok kapattığımız ve, e, sürekli sis olan alanı. Mesela dün akşam baktım, e, dışarıya. E, ilk defa uzun zamandır sis görüyorum ve her yeri sis kaplamıştı. Ve çok böyle burnumun ucunu bile göremedim. Yani karşıda bir ışık var, bir dışarıda sokak lambası yanıyor, onu biliyorum ama yani tam olarak ne olduğunu göremiyorum. Görüntümde bir bulanıklık var. Aynı bunun gibi, e, normal o yirmi dört saatlik hayatı çok iyi yaşıyormuşuz gibi görünüyor olabilir. Ama sürekli orada kendi kendimizi kandırıyoruz ve sisli bir hayata doğru gidiyoruz aslında. O sisli bir hayata doğru, e, ya da sisli bir akışa doğru gidiyor ve yaşıyoruz sanıyoruz maalesef. E, ben de daha öncesinde midem çok ağrıyordu. E, mide ağrılarımdan dolayı böyle ağrımadığı, ağrımadığı zamanlarda, e, diyordum ki normal hayat böyle bir şey zaten herhalde. Sonra mide ağrılarım tamamen geçtiğinde yıllar önce, aa dedim ki yani hiç midesi ağrımayan insan böyle bir şey oluyormuş. Yani bu bile bana çok enteresan ve çok sihirli gelmişti. Çünkü her insan, e, sırtında taşıdığı yüklere belli bir yerden sonra alışıyor, alışıyoruz ve hayatı öyleymiş gibi zannediyoruz. Hep öyle sisli ya da hep öyle karanlık zannediyoruz ama değil. E, ama anda kendimize küçük alışkanlıklar koyduğumuzda, küçücük bir şeyi değiştirdiğimizde gerçekten yaşamış oluyoruz. Gerçekten yaşamaya başlıyoruz.
Bunu görebilmeniz için ve bunu test edebilmeniz için e, küçük alışkanlıkları dün ekledik. E, bugün de onlardan yeni potansiyeller açmasını görmenizi istiyorum. Yani ben küçük bir alışkanlık koyduğumda ve bunu devam ettirmeye çalıştığımda ne olacağını söyleyeceğim size. Hani zihniniz biraz daha alışsın ve aynı zamanda o küçük alışkanlıkları hemen bırakmayalım. Hemen işte oraları affedersiniz boklamayalım diye. E, potansiyelimiz açığa çıkmaya başlayacak. Yani ben aslında kendimde dün de söylemiştim size on beş dakikalık bir rutin e, ekstradan kendime koyduğumda ve o rutini yapmaya başladığımda bu mum yakmak olabilir, işte e, elimi yüzümü yıkamak, e, kendi öz bakımımı yapmak, kitap okumak olabilir, her neyse. E, orada küçük bir alışkanlık ve o devinim yaratıldığında e, arkasında kendime ait bambaşka bir alan, bambaşka bir portal, bambaşka bir potansiyel açmaya başlıyorum ve bu çok sihirli bir alan haline gelmeye başlıyor. Çünkü o güçlü alan, o yepyeni olan alan benim başka şeylere de e, tekrar gitmemi ve tekrar başka alanlarda da başarılı olmamı sağlıyor. Yani ben bir şeylere bağımlıysam, düşünce bağımlısı olabilirim. E, yemek, alkol ya da başka şeylerin bağımlısı olabilirim. Çocuklarıma ya da arkadaşlarıma bağımlı olabilirim. Bu her neyse. Bunların hepsi benim potansiyelimi kapatıyorken ben hiçbir şey yapamıyorum diyelim ki. Ama kendime çok küçücük bir rutin alışkanlık eklediğimde o bile benim bağımlılıklarımdan, yani bağımlılık hayatımızın en zor aş, aştığımız, aşabildiğimiz, e, aşılması en zor olan şeylerden bir tanesiyken o yüzden ondan örnek veriyorum. E, burada bile birçok şeyi kendi içinizde aşmanızı ve tamamen bilinçsizce onun dışına çıkmanızı sağlayabilen bir alana doğru dönüşüyor. O yüzden kendi hayatınıza çok minik, e, tıpkı bir elmanın çekirdeği gibi eklediğiniz küçücük alışkanlıklar o elmanın çekirdeğinin nasıl koskocaman bir elma ağacına dönüşüp yüzlerce, milyonlarca, binlerce ağaç, işte dallar, yapraklar oluşmasına ve dünyaya katkıda bulunmasına sebep oluyorsa, e, biz bir ağaçtan çok daha fazlasıyız. Ne varsa alemde o vardır Adem'de diye bir laf var. Bunu boşu boşuna yapmamışlar. E, o yüzden çok değerli. Yani sadece tek bir ağaç olamayız. O ağacın, e, yani o ağaç tek bir şey çünkü. Aslında dünyayı ve evreni temsil ediyoruz. Ne varsa alemde, ya dünyayı da değil, <laughs> evreni temsil ediyoruz. Bu çok büyük bir şey ve çok muazzam varlıklarız. E, bunun farkına varabilmek için de kendi üzerimize çalışmamız gerekiyor. Yani sadece oldu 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 demekle, işte bana neler mümkün demekle e, çok küçük değişimler e, ya da zaten olması gereken şeylerin e, olduğunu fark edebilirsiniz. Bunlar e, yani biraz kandırma oluyor. Yani siz gene kendiniz bakın, kendiniz e, test edin dediğim gibi. Ama bunlar birazcık daha kandırmaya geçiyor. Kendimiz için e, bir beş dakika on dakika verip orada yepyeni bir alan oluşturduğumuzda asıl potansiyelimiz oluşmaya başlıyor. Bu potansiyeli oluşturduktan sonra o yeniye olan açtığımız yerde bizim aynı zamanda hayatın, yaşamımızın, kendi yaşamımızı biraz daha kabullenip e, o kendimi, varlığımızı armağan ettiğimiz işte çocuklarımız, ailemiz, neyse sevdiklerimizden biraz daha kendi özümüzü geri almamıza sebep oluyor. Kendimize bir alan açmamıza sebep oluyor ve daha da hayatın keyfini çıkarmamızı sağlayabiliyor. Çayı çok sevdiğimi düşünürken bir bakıyorum ki aslında kahveyi seviyormuşum.
Bunu da görebiliyorum belki. Ya da çok sevdiğim, işte gitmekten çok hoşlandığım bir yer var diye düşünürken bir bakıyorum ki aslında orası değilmiş benim sev-, sevdiğim yer. Daha başka alanlar ve daha başka potansiyeller, daha başka tanışacağım yeni insanlar, e, çıkıyor karşıma. Bunu da düşünerek bulmaya çalışarak yapmamış oluyorum aynı zamanda. Yani hmm, ben yeni insanlarla tanışmak istiyorum. İşte sosyal medyadan mı tanışsam, işte şuraya gitsem oradan bir, bir şey olur mu? Yeni insanlarla tanışabilir miyim? Ya da işte sizin amacınız ya da hedefiniz her neyse, e, sizin düşünceleriniz sizi asla gitmeniz gereken yere götürmeyecek. E, çünkü biz sadece birkaç olasılığı düşünebilen sınırlı varlıklarız ama evrende bütün potansiyel mümkün. O yüzden kendinize, kendi potansiyelinizde, kendi istediğinizde, kendi içsel yolculuğunuzda gerçekten istediğiniz küçük bir alışkanlığı kattığınızda, e, tamamen kendi potansiyelinizi kendi evreninizle, yani o büyük muazzam evrenle eşitlemiş oluyoruz. E, bu eşitlemekte de onunla birlikte gittiğimiz için oradan bize sunulan çok büyük hediyeler ve armağanlar oluyor. Neler mümkün demekle kalmak, hmm, çok gerçekten acizlik, yani sadece acizlik. Kendimiz için bir şey yapmamız gerekiyor o yüzden. Onun dışında, e, söylemek istediğim başka bir şey var mı? Hmm, aslında bir şey daha var. Bunu yarın daha da a-, açıklayacağım, ayrıntılı bir şekilde söyleyeceğim sizinle. Böyle yaptığımızda çok küçük olduğunda alışkanlıklarımız, bakın büyük alışkanlıklar değil, tekrar tekrar söylüyorum, çok küçük olduğunda ertelemeyi bırakıyoruz. Ertelemeyi bıraktığımızda ise işte o sihir çok daha hızlı dönüyor. O yüzden alışkanlıklarımızın çok küçük olması, ertelenmemiş olması, yani onu her yam-, zaman her yerde, işte arabada giderken de belki ya da sabah uyanır uyu-, uyanmaz da, gece ne kadar uykum varsa gece uyumadan önce de yapabilmem. Bunun için işte o beş dakikayı mutlaka ayırmam ve asla bırakmamam, e, çok muazzam ve çok değerli. Ee, onun dışında da ilerleyen günlerde göreceksiniz. Bunların sonuçlarını almaya başlayacaksınız. Hayatınızda yenilik alanı açılacak, hafifleyeceksiniz. Anda kalmanın ne demek olduğunu ve gerçekten yaşamanın nasıl keyifli bir alan olduğunu, e, görmeye başlayacaksınız. Hayatın size çıkaracağı, karşınıza çıkacağı, çıkaracağı çok daha pozitif, çok daha, yani pozitif demek doğru olmaz burada ama size uygun alanların açıldığını, bugüne kadar hiç açılmamış, e, fırsatların ve alanların açılmaya başladığını göreceksiniz. Ee, yaşamak burada mu- muazzam bir hale dönüşecek sizin için de. Ee, ve bu hikayelerinizi duymayı ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Ee, ve çok küçük bir yoldan gidiyoruz biliyorsunuz ama, e, burada tek şart, benim yıllardır yaşam koçluğu yapıyorum. Kendimde öğrendiğim ve anladığım tek şey, gerçekten kendi üzerimizde çalışmaya ihtiyacımız var. Bu beş dakikada olsa, on dakikada olsa, özellikle bir, em, yani koç ya da bir mentörle çalışmak, e, sizi çok daha fazla uçuracak. Ama onun dışında eğer buna vaktiniz ya da bütçeniz, e, olmadığını düşünüyorsanız da en azından bu dediğim küçük şeyleri yaparak farkları görmeye başlayın. Başka challenge'lar da yapacağız. Onları da sizden yine hangileri daha çok işinize yarar, hangileri sizi daha ileriye götürür, hmm, birlikte planlayabiliriz daha sonrasında. E, bu yedi gün için başka önerileriniz ya da istekleriniz varsa da lütfen iletin. Çok sevgiler.